Selam arkadaşlar. Sizlere uzun zamandır sürekli yaptığım bu güzel tariften bahsetmek istiyorum. Tuzlu pastane kurabiyesi diyebiliriz buna. iki yüz elli gram oda sıcaklığında margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, iki adet yumurta. Yumurtaların biri üzeri için ayıracağız, beyazını sadece. iki yemek kaşığı sirke, bir buçuk tatlı kaşığı toz şeker, bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz, üç dört su bardağı kadar un. Unu her zamanki gibi kontrollü bir şekilde ekleyelim arkadaşlar. Tüm malzemeleri pürüzsüz olacak şekilde öncelikle e, elimizle güzelce böyle yoğuralım. Sonra unu yavaş yavaş ekleyelim. İlaveten e, eklemek isteyen olursa içine çörek otu atabilir. E, üstüne de serpebilirsiniz daha sonra. Ben üzerine katmaktansa içine katmayı tercih ettim. Göz kararı, yani damak zevkinize göre çörek otunu ekleyebilirsiniz ve mahlep, unutmadan onu da söyleyeyim. Mahlep çok yakışıyor. Bir çay kaşığı kadar mahlep de eklerseniz arkadaşlar mükemmel bir kurabiyeye dönüşüyor. Zaten yapma şeklini videomda olduğu gibi anlattım. yüz seksen derece sıcak fırında üzeri güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Oda sıcaklığına geldiğinde ise servise hazır bulunmakta. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Eğer deneyip beğenirseniz videoma like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.